Minecraft'ta devasa okyanusun ortasında bir gece ve dışarı çıkamıyoruz. Bu kayıp şehirde bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Nereden? Nasıl yaparız ya? Abi şuradan aşağı inelim. Bu çakıllar işimizi görür mü? Ama kazamıyorum ki. Baksana, inanılmaz zor bir Minecraft şu an. Yukarı çıkalım. Boğulacağım, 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 boğulacağım. Oh. Abi balıklar var. Balıklar belki işimizi görür. Hey tavuklar, tavuklar ne yapıyorsunuz? Hello. Benim acil buradan bir şeyler kazmam lazım. Çok zor gözüküyor şu an. Hadi. Evet. İki blok kazandık fakat canımız canımız aa! Son iki son iki kalbim. O yumurta buldum. Patrick ne veriyormuş? beş zümrüte on elmas, beş zümrüte on elmas, on elmasa beş. Ya. Hadi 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 hadi. Dışarı çıkamıyorum bu arada. Lan öldüm. Bu arada öldüm. G G oldum bu arada. Oha dışarı çıktım. Oha dışarı çıkamıyorum. Oha arkadaşlar ilerleyemiyorum şu an. Çıkmak buradan çok zor. Yani hayatta çıkamam büyük ihtimalle. La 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 la. Orada koyun gördüm bir tane. O nasıl çıkmış lan? Tavuk benim peşimi bırak, tamam mı? Ben buraya ev yapacağım. Hadi bay bay. Öldüm. Bu arada öldüm. G G oldum bu arada. Oha dışarı çıktım. Oha dışarı çıkamıyorum. Oha arkadaşlar ilerleyemiyorum şu an. Çıkmak buradan çok zor. Yani hayatta çıkamam büyük ihtimalle. La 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 la. Orada koyun gördüm bir tane. O nasıl çıkmış lan? Tavuk benim peşimi bırak, tamam mı? Ben buraya ev yapacağım. Hadi bay bay. Size bıraksam iki tane çakılla. Hop. Hadi bir tane daha çakıl kazabilirsem. Ah siktir. Shit. Neyse tekrar doğdum. Evet bu güzel bir haber. Oha Yunus balığı var ve zombiler de geldi. İnanılmaz. Oo, Yunus. Ha balık balığı yiyebilirim şu an. Durun durun lütfen. O oltayı nereden bulmuş? İnanılmaz. Oha. <laughs> Oha savaşıyorlar. Hadi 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 hadi. Oh.
Hadi. Hadi. Aa. Gel lan buraya. Nerede? Gel lan buraya. Hangi? Nerede o bor? Ah, ah birini aldım. Ama diğeri çok... Şunu fırlatmasa alacağım da. <laughs> Fırlatıp duruyor. Çok az kaldı bu arada. Sik. Gel gel. Oh, tek atacağım şimdi. Hadi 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 bir. Hadi a. Hadi iki hadi. A, lan dur bir be. Zaten çıkamıyorum. Arkadaşlar sanırım başaramayacağız. Yani böyle. Ulan baksanıza şuna. Üf, gel lan buraya. Cidden kafaya taktım onu. Al, aldım. Çok iyiyiz. Harbiden al. Sonunda yani. Ama bitmediler. O küçük bile var şu an. Küçük bile geldi. Ya buradan çıkamıyoruz zaten. Neyse bunlar basic. Bunların elinde ha, bir olta var işte. Yani galiba. Hop hadi hadi. Bunları da alırsak kazanacağız. Yani ev yapabileceğim en azından. Bunlar nereden geliyor abi bu arada? Daha gitti. Oha bir tane daha geldi. Abi inanılmaz. Bu köylüler siz mi yolluyorsunuz lan bunları? Ha? Merhaba. Bakın bir tane daha mızraklı geliyor. Ya yok mızrak yokmuş. Oh. Rahatladım bir an. Ya. Yani boğulmazsak. O akşam oluyor bu arada arkadaşlar. Hadi artık hadi cici olun hadi artık hadi abi. Oltasını alabilirsem var ya. Aa oltayı da aldım. Yemin ederim oltayı da aldım. Bu çok iyi bir haber. Şu anda elimde olta var ve zombi geldi. Zombi geldi. Aman tanrım. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi çakıl. Bay bay. Hadi abi. Çıkılmıyor zaten dış. Oh be G G oldu sonunda. Hey köylüler. İlk görevi başarıyla tamamladım. Şimdi ev yapmama izin vermelisiniz. Biraz çakıl toplayalım. Başka hiçbir blok yok çünkü. Yani toprak haricin bir tane aldım. Hadi koş koş koş. Hadi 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 hadi. Hadi G G olduk bu arada. Köylü sana bir tane çakıl taşı getirdim. Al. Lan çakıl taşı nereye gitti? Bu ne veriyor? Bu da elmas blok. Burada elması nereden bulalım abi? İnanılmaz zor ya. Baksana bunu kazana kadar zaten geçiyor zaman. Arkadaşlar bir tane daha zombi geldi evet. Maalesef. O bir iki ya. La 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 birazcık gezinelim yani burada gezilecek çok bir yer yok gibi ama bir an bir an dışarı çıktım sandım ama çıkılmıyor, ilerleyemiyorum buradan. Çok iyi şu an, harika. Tek bir tane küçük kaldı. O küçüğü de e, balık verelim. Lan balık Ama çakıl taşlarına ihtiyacım var tabii. Çakıl taşı haricinde başka bir kum gibi bir blok yok mu ya?
Yok arkadaşlar, sadece çakıl taşı var. Baksana, kırılana kadar zaten baloncuklar tükeniyor. Hemen çıkmam lazım. Hemen hemen. Merhabalar. Sen ne veriyorsun bakalım? Sen o kitap, büyülü kitap. Oo güzel. Sen bekliyorum, böyle balık tutulur mu <laughs> bilmiyorum ama deniyorum yani şu an. Ama bir tane abi. Oltamız bir dur be. Bir tane çiğ morina var. Ve bir tane de tropikal var. Tropikalı yiyorum abi. Yedim valla. Buradan çok zor arkadaşlar şu an çıkmak. Baksanıza yani inanılmaz derecede. Hadi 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 abi. Hadi abicim hadi. Yok. Aa, taş buldum. İlk defa başka bir blok gördüm. Neyse, bir tane çakılımız var. Şimdi bu çakılı buraya koyarsam koyabilir miyim acaba? Bir deneyelim. Böyle yukarı doğru şöyle dizmem gerekecek. Bakın arkadaşlar. Bir düzeye ben böyle dizmem yukarı doğru. Bunlardan bir sürü. Lan zombiler. Aman tanrım. Dünyanın en zor map'i olabilir. Dünyanın en zor Minecraft Survival olabilir bu yani. Siz de videoya like yorum atmayı unutmayın. Çünkü çok zor. Tavuk yumurtlayıp duruyor bak. Onu fark ettim. Hey tavuk. Yumurta yerine bana blok verebilir misin? Aa, bir dur be. Aa, bir, bir video çektirmediniz. Aman tanrım. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.